Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda NAIS kodların güncellenmesi. Arkadaşlar, Maliye Bakanlığı tarafından Ocak 2025'ten itibaren bazı NAIS kodları güncellendi. Bizim SGK dosyamız varsa, yani SGK dosyamız dediğimiz yani kamu kurumlarındaki SGK dosyası, yani işçi statüsünde çalıştırılan SGK dosyası demek istiyorum. Burada işçi statüsünde çalıştıran SGK dosyalar neler olabilir? Mesela üniversitelerde 31. madde kapsamında çalıştırılan saat ücreti karşılığındaki öğretim elemanları var. Dışarıda özel sektörde çalışıyor. Üniversitede ek ders karşılığında ücret almakta. Bunlar işçi statüsünde değerlendirilip SGK girişleri oluyor ve bunların da bir SGK dosyası oluyor. Bu SGK dosyasında arkadaşlar iş yeri sicil numarası 26 haneden oluşan. Bunların içerisinde NAIS kodları var. Bu NAIS kodları güncellendi arkadaşlar. Bu güncellenen NAIS kodları, eski NAIS kodları neydi? Yeni NAIS kodları ne? Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi bir vergi kimlik numarasında arkadaşlar bizim SGK dosyamız varsa bir NAIS kodumuz da vardır arkadaşlar. Burada NAIS kodları dediğim gibi Maliye Bakanlığı tarafından güncellendi. Mesela bizim arkadaşlar üniversitemiz 85, bir saniye hemen bakalım. Eğitim olarak 85 üzerinden arkadaşlar NAIS kodunun başlangıcı. <clears throat> 42 de yüksek öğretim arkadaşlar. Hemen onu da bulayım. Şurası 85. Şurası arkadaşlar 85. 42 de arkadaşlar hemen 85 42 yüksek öğretim. Bu şekilde arkadaşlar 85 42 hatta 01 olarak bizim üniversitenin. Normalde 85 42 01. Yeni güncellenen NAIS kodu arkadaşlar hemen bakıyoruz. 85 42 02 85 40 02 oldu arkadaşlar. Normalde 85 42 01'di. Sonra yenilenen güncel NAIS kodu 85 40 02. Açıklaması aynı yine arkadaşlar. Burası önemli. Sadece kod değişti. Açıklaması yine kamu kurumları tarafından verilen yükseköğretim faaliyeti. Yükseköğretim düzeyinde eğitim sağlayan konservatuar dahil. Hemen diğerine de bakalım. Eski olan da arkadaşlar aynı. Kamu kurumları tarafından verilen yükseköğretim faaliyetleri. Yükseköğretim düzeyinde eğitim sağlayan konservatuar dahil. Yani eski 85 42 01 iken yeni günceli arkadaşlar 85 40 02 oldu. Bunları dediğim gibi arkadaşlar güncel NAIS kodlarıyla eski NAIS kodlarını karşılaştırabilirsiniz. Oradan yola çıkabilirsiniz. Şimdi gelelim SGK dosyasındaki arkadaşlar hemen ona bakalım. SGK dosyasındaki arkadaşlar bizim iş yeri sicil numaramız şurası. Bakın, toplam 26 burada.
Bunlar nasıl, nerede bu NACE kodu? Sonra iş yeri sıra numarası ne? Bunları görelim. Arkadaşlar bu 26 haneli iş yeri sicil numarasının okuması. Arkadaşlar şurası bir rakamı kamu kurumu olduğu için 1. Özel olmuş olsaydı 2 olacaktı. Bu şekilde devam edelim. Sonraki arkadaşlar bakın şurası 8542 NACE kodu. Hatta yanındaki 854201 diyelim ona da. Aslında 01 eski yeni ünite, 0101 eski yeni ünite olarak da geçer. Ancak 854201 bizim NACE kodumuz. Biraz önce söylemiştim. Burada arkadaşlar hemen bu eski yeni NACE kodumuz. Eski 854201 bakın arkadaşlar burada var. Hemen gelelim şuraya. 854201 gördük. Şimdi 8542 ama 01 0101 eski ve yeni ünite olarak bilelim arkadaşlar. Bakın burada eski ve yeni ünite. Şurada da görebilirsiniz. İş yeri sıra numarası da arkadaşlar 7 haneli. Şuradaki bakın arkadaşlar şuraya kadar 7 hane. 3, 5, 7 hanelik olan rakam. Yani 0 eski ve yeni üniteden sonraki 01, 01'den sonraki 7 hane. Sonra 014 arkadaşlar bağlı bulunduğunuz ilin plaka kodu. Biz Bolu'dayız arkadaşlar. 014 oradan gelmekte. 3 hane orayı gösteriyor. Diğer arkadaşlar 014. Bu da arkadaşlar ilçe. Yani bağlı bulunduğunuz ilçe bizim merkez ilçe. O yüzden 01. Devam edelim. Bu da arkadaşlar kontrol numarası. 02 kontrol numarası. Yani şuradan da bakalım. Kontrol kodu arkadaşlar. İlçe kodunu söylemiştik. Kontrol kodu alt işveren. Bu son 3 hane arkadaşlar alt işveren. Yani biz herhangi bir bize bağlı bir alt işveren olmadığı için 3 tane 0. Normalde bir alt işverenimiz olsaydı biz onun dosyası olmuş olsaydı burası 001 olacaktı. Bu şekilde arkadaşlar, yani dediğim gibi 85 42 01 bizim şu an eski NACE kodumuz. Buradaki yeni NACE kodumuz bizim üniversitenin arkadaşlar. Hemen açalım. NACE kodumuz 85 40 02 oldu. Burada ismi aynı arkadaşlar. Açıklaması aynı ancak sadece kod değişti. Bunu kamu kurumları bağlı bulunduğu vergi dairesinde irtibata geçip kendilerine ait olan NACE kodları güncel olanı ne olduğunu sorabilir. Eskisi ne olduğunu da arkadaşlar. Buradaki SGK dosyasından bu 26 haneden birinci rakamdan sonraki 2, 4, 6 haneli rakam arkadaşlar. NAIS kodunu ne olduğunu eskisini görebilir. Yenisini de ya internetten arkadaşlar güncel, bakın bu güncel NAIS kodlar listesi diye arattığımızda çıkar. Buradan da bakabilirsiniz. İsmi aynı çünkü. Eskisini de yine internette de bulabilirsiniz. Yeni ya da eskisini kendi dosyanızda SGK dosyasından da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım vaktimiz var mı? Evet arkadaşlar, NAIS kodlarıyla ilgili bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada yapılması gereken işlem ne? NAIS kodları güncellendi. Vergi dairesine irtibata geçtiniz. Güncellendiğinde anladınız. Şimdi bizim buradaki SGK dosyasındaki eski NAIS kodunu güncellenmesi için bağlı bulunduğunuz ildeki SGK müdürlüğüne, iş yeri tescil bölümüne bu yazıyı yazmanız gerekiyor ki güncel NAIS kodumuz bu güncellenmesi diye yazmanız gerekiyor. Onlar da SGK dosyanızdaki NAIS kodunu güncellesin. Yani durum bu şekilde. Şu an arkadaşlar bu durum aslında yeni bir şey. Güncelleme olayı yeni. Bununla ilgili yakın zamanda kurumlara yazı gelebilir ya da gelmez, bilmiyorum. Yani gelirse de gerekli işlemleri yaparsınız. Önce gelmezse de yani yazılabilir. Hani NAIS kodunun güncel hali bu şekliyle SGK dosyamızdaki NAIS kodunun güncellenmesi diye SGK İl Müdürlüklerine yazılabilir. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomda arkadaşlar sizlere İşkur kapsamında, Yükseköğretim Kurumlarında İşkur kapsamında biliyorsunuz arkadaşlar. İşkur Gençlik Programı kapsamında üniversite öğrencilerinin ile ilgili bir muhtasar, yani gençlik programı kapsamında ödenen ücretlerin primlerinin SGK, yani muhtasar SGK'nın bildirilmesiyle ilgili sizlere video yayınlayacağım. Yakın bir zamanda, hatta en kısa zamanda bu videoyu çekmeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.